Efendim Bursa'nın televizyonu Kanal on altı ekranlarından mutlu günler, gününüz güzel olsun. Bir Hayata Dair programımızda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün Hayata Dair'de sağlığı ele alacağız. Bizlerle birlikte ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Özgür Oktay Nar var. Kendisini stüdyomuzda ağırlıyoruz. Sohbetimizi aktaracağız ama bugün bir farklılık yapacağız. Önceki yayınlarımızda da yer vermiştik. Yine canlı telefon bağlantılarına yer vereceğiz. Bizlere ulaşmak için telefon numaramız sıfır iki yüz yirmi dört yedi yüz on bir on altı on altı. Tekrarlamak istiyorum, sıfır iki yüz yirmi dört yedi yüz on bir on altı on altı telefon numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Konuyla ilgili soru ve görüşlerinizi iletebilirsiniz diyelim. Özgür Bey hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Furkan Bey. Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Bugün bol bol konuşacak olduğumuz konu var. Aynı zamanda gelirse de seyircilerimizden birçok soruyu cevaplamaya çalışacağız.
Elbette.
Tabii ki diz yaralanmalarını konuşacağız, menisküs, çapraz bağ yırtılmaları detaylı detaylı sizden dinleyeceğiz bugün. Ama bunların öncesinde sohbetimize sizi tanıyarak başlayalım.
Evet. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Adana doğumluyum.
Evet.
<clears throat> Ee, Hayat Hastanesi'nde çalışmaktayım.
Hı hı.
Ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Ee, ben böyle hep böyle kendinizi tanıtın dendiği zaman hep doktorların şöyle bir şeyi vardır. Hani branşlarını şeylerini falan anlatırlar.
Evet.
Ben birazcık daha farklı yaklaşıyorum olaya.
Hı hı.
Özellikle e, düşenin dostu olmaz diye bir atasözümüz var hani. Değil aslında, bizler düşenin dostuyuz. E, travma uzmanı bütün meslektaşlarım gibi ben de düşenin dostuyum. Ve benim kendi sloganım aslında bu. Düşenin dostu olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum hastalarımıza.
Ne güzel, bugün düşenin dostunu ağırlıyoruz aynı zamanda.
Evet.
Ee, iyi ki geldiniz. Tüm yoğunluğunuza, tüm planlarınıza rağmen bizlere vakit ayırdınız. Güzel bir program hem izleyicilerimizi hem de bizleri bekliyor. Ama bunların öncesinde ben ilk ana konu olarak diz yaralanmalarından başlamak istiyorum sohbetimize.
Hı hı.
Diz yaralanmaları nedir hocam? Ee, sıklığı ne ölçüde görülüyor günümüzde?
Evet. Şimdi öncelikle yüzyılın problemlerinden bir tanesi obezite problemi biliyorsunuz mevcut.
Hı hı. Evet.
Ee, obezitenin kendine göre tabii ki metabolik olarak başlı başlıca bir sorunu var.
Hı hı.
Vücutta yarattığı sorunlar var. Ama bir de bunun dışında fiziki olarak baktığınız zaman eklemlere binen yükün artmasıyla e, sonuçlanmakta süreç ve zarar vermekte eklemlere. E, normal şartlarda el bileği ve ayak bileği yaralanmaları en sık görülen yaralanmalardır.
Hı hı.
Üçüncü sıklıkla diz yaralanmaları gelir. Fakat yaralanma olmaksızın eklem hasarına bakıldığı zaman da en çok hasarlanan eklem diz eklemidir.
Evet.
Çünkü vücudumuzun ağırlığının beş katı yük diz eklemine normal şartlarda yürürken binmektedir. Koşarken bu on iki kata, on dört kata kadar çıkmaktadır. O yüzden yani sadece kilolu olmanız dizinize binen yükü beş kat otomatikman zaten arttırmaktadır.
Hı hı.
E, kilo fazlası olan insanların mesela koşmaması gerekmektedir. Koşmaları dize binen yükü daha da arttıracaktır.
Değil mi?
Evet.
Peki sıklık yönünden hocam, özellikle günümüzde derleyecek olursak diz yaralanmaları aslında e, şey anlamında da sormak istiyorum. Diz yaralanmaları e, biz farkında olmadan da meydana gelebilir mi? Yani içsel anlamda da bir etki var mıdır?
Evet. Evet. Şimdi tabii ki spor yaparken en çok futbolcu hastalığı diye geçer mesela menisküs yırtığı dediğimizde hep böyle futbolcu hastalığı, işte çapraz bağ kopuğu, çapraz bağ yırtılması hep futbolcularda görülen bir hastalıkmış gibi algılanır.
Hı hı. Evet.
Oysa ki sadece futbolcularda değil tabii ki. Kendi kendine de olan yırtıklar olabilmektedir.
Hı hı. Evet.
İlla menisküsün yırtılması için futbol oynamanız gerekmiyor. Fakat öncesinde tabii ki spor faaliyeti yapmışsınızdır, bir e, travma almışsınızdır. Ama o an için bir şey olmamıştır. İlerleyen zamanda bu üç yıl sonra da olabilir, beş yıl sonra da olabilir. E, zorlanmaya bağlı bir ters hareket de olabilir bu. Merdivene inerken de olabilir.
Hı hı.
Dizinizi e, yere çömeldiğinizde de olabilir, kıvırdığınızda da olabilir. E, o an için dizinizin içerisinde hasarlanma olabilir. Tabii ki bunu e, en büyük sebeplerinden biri tabii ki kilo. Ama eğer darbe varsa önce darbeyi düşünüyoruz. E, travmayı düşünüyoruz. Ama travma yoksa travmasız olan hasarlarda da e, geriye kalan iki türlü şeyimiz kalıyor. Bir tanesi kilo, obezite sorunu, diğeri de ters hareket, yanlış hareket.
Hı hı. Peki hocam sadece e, futbolcularda mı meydana geliyor? Şimdi spor yaralanmalarına doğru da biraz giriyoruz.
Evet, tabii.
Şimdi belki futbolcularımız da izliyor. Hocam sadece bize yükleme hatayı diyebilirler.
Değil, tabii ki değil.
Sporu tamamen konuşacak olursak e, hangi dallarda daha çok hastalıklar geliyor?
Mesela tabii şimdi e, hali hazırda şimdi futboldan girdik ama bunu tenis de diyebiliriz mesela.
Hı hı. Evet. Evet.
Teniste de çünkü dize çok yük biner. Koşu, engelli koşularda yük biner. E, ama hazır e, kış mevsimindeyiz. Kayak mevsimi, sezon açık.
Hı hı.
Şu an e, kayak yaralanmalarında da e, en çok gördüğümüz e, yaralanma bölgesi gene dizdir, ayak bileğidir.
Değil mi?
E, dediğim gibi botun içerisinde ayak bileği dönmediği için çok ayak bileği yaralanması görmüyoruz kar botunun içerisinde ama e, kayarken işte kayağın ayaktan çıkmaması nedeniyle iç yan bağ yaralanması çok görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Menisküs yaralanması görüyoruz. Kaval kemiğinin kırılmasını çok görüyoruz. Şu an için ha, kış mevsiminde en çok gördüğümüz yaralanma gene diz eklemidir.
Değil mi? Hocam aslında tam böyle ayaktan da biraz gitmek istiyorum. Bizim de çok karşılaştığımız bir konu, özellikle Uludağ'a çıkanların çok çok fazla karşılaştığı bir konu var, burkulmalar.
Tabii.
O konuda da bilginiz varsa lütfen paylaşmanızı rica ediyorum.
Tabii.
Burkulmalar nasıl meydana geliyor? Özellikle çocuklarda bunlar daha fazla, yani yanlış bir basma, basamaktan erken atlama gibi direkt burkulmaya gidebiliyor. Nasıl oluşuyor ve tedavi yönteminde kolay teknikler var mı?
Evet.
E, diz biliyorsunuz az önce de söyledim. Diz üçüncü sırada en çok yaralanan bölge.
Hı hı. Evet.
En çok yaralanan bölgemiz el bileğidir. İkincisi <laughs> ayak bileğidir.
Hı hı.
Şimdi e, tabii ki yanlış basma olabilir, e, ters hareket olabilir. Hiçbir şey yapmadan da tabii ki ayak bileği ağrıları görülebiliyor. Fakat burkulmalarda ayak bileğini bir arada tutan lifler var. Ve bunların e, en önemlilerinden bir tanesi ayak bileğini yan dış çapraz bağı diye geçer. O bağ yaralanması çok görülebiliyor hastalarda.
Hı hı.
E, genelde altı haftalık bir iyileşme süreci vardır. Eskiden tabii ki alçı yapıyorduk. Hala alçı yapılan e, durumlar var. Fakat alçı yapmak yerine bandaj ve bandajın üzerinden ayak bileğinin burkulmasını önleyen, sağa sola dönmesini engelleyen aparatlar var, ortezler var. Şu an onları önermekteyiz.
Hı hı.
Tabii ki bu yaralanma sadece lif bazındaysa bunu yapıyoruz.
Evet.
Eğer lif değil de kıkırdağını ya da içerideki kemiği, eklemi ilgilendiren başka bir sorun varsa bunu öncelikle tespit etmek gerekiyor. Bu tespiti yapabilmek için de normal klasik röntgen, yani X ışınıyla çekilen röntgeni çekip kemik yapıları değerlendiriyoruz. Ardından kemik dışındaki diğer yapıları değerlendirebilmek için M R ile e, eklem içerisinde bulunan diğer yapıları e, görüp tanıyı koyabiliyoruz.
Peki hocam biraz e, spora da biraz geri dönmek istiyorum. Özellikle futbolculardan bahsettik ve e, fazla yük bindirmiyoruz onlara. Diğer spordan da yaralanmalar var. Peki spor kavramından biraz devam etmek istiyorum. Kontrolsüz sporun e, bizlere dezavantajı, negatif yaklaşımı ne yönde oluyor hastalıklar bazında?
Evet. Şimdi şöyle, kontrolsüz spordan kastımız şu. Bilinçsiz yapılan sporlar maalesef bu e, en profesyonel dediğiniz alanda bile karşımıza çıkabilmekte.
Hı hı. Evet.
Bilinçsiz yapılan spordan kastımız şu. E, işte obezite sorunu için e, hastalara mutlaka aktivite öneriliyor. Evet, spor aktivitesi yapalım, spor yapalım, yürüyüş yapalım, koşu yapalım, bisiklet sürelim. Şimdi hali hazırda var olan bir ağrı varken biz ağrıyı gidermek için kilo verin demiyoruz. Ben ben o şekilde bir şey söylemiyorum.
Evet.
Tabii ki diyet yapılarak kilo verilebilir. Fakat spor yapılmadan e, kilo vermek gerçekten çok zor.
Evet.
E, zor bir süreç. E, fakat sporu yaparken de bu sefer bilinçli olmak gerekiyor. Dizinizin içerisinde bir sorun varken sizin mesela bisiklet çevirmemeniz gerekiyor. Bisiklet pedalı çevirmek de koşmakla bir nevi aynı şey oluyor. Tamam, belki yük binmiyor gibi oluyor ama bisiklet pedalı çevirmek dizin içerisindeki basıncı arttırıyor.
Hı hı.
Koştuğunuz zamanki olan e, yaralanmaya benzer yaralanma yapabiliyor.
Evet.
O yüzden mesela dizi içerisindeki sorunu olan hastalara biz yürüyüş öneriyoruz en fazla. Yani yürüyüş yaparaktan sporsal aktivitelerini sağlayabiliyorlar.
O yüzden böyle bir durumda mutlaka yapılacak sporla ilgili bir uzmandan bir danışmalarını tavsiye ediyoruz hastalarımıza.
Peki hocam, şimdi e, diz yaralanmalarından başladık programımızın sohbet e, bölümünde. E, sıklığını da konuştuk. Biraz ben menisküs yırtığına doğru e, geçiş yapmak istiyorum. Özellikle uygulamalı da zannediyorum anlatacaksınız.
Hı hı.
Menisküs yırtığı ne anlama geliyor? Özellikle biraz halkımızı da bilgilendirmek adına neler söylersiniz?
Evet. Evet. Şimdi maket görünebiliyor mu? Hangi kameradan nasıl görünüyor bilmiyorum.
Hı hı. Şu anda gözüküyor hocam. Ekrana güzel bir şekilde de yansıyor.
Tamam. Ee, şimdi ben size anlatır gibi anlatayım.
Hı hı.
Önümüzde bir diz maketimiz var. Ee, bu diz maketinin içerisinde beyaz görünen yapılar.
Evet.
Beyaz görünen yapılar kemik. Bu kahverengi görünen yapılar bağlar.
Hı hı.
Ee, bu mavi renkte görünenler de menisküs. Bu bir sağ diz maketi. Bu kaval kemiği. Yukarıdaki uyluk kemiği. Yanda görünen de incik kemiği. Şimdi bu diz kapağını kaldırıp indireceğim. Açacağım orayı. Bu şekilde baktığınız zaman şu mavi görünenler menisküs.
Hı hı.
Evet, şimdi dizi indireceğim. Bu şekilde kameraya doğru tutacağım. Görünebiliyor mu arkadaşlar? Evet.
Evet, şu an gayet.
Bu gördüğünüz iç menisküs, bu dış menisküs. İkisi de yaklaşık C harfi şeklinde yapılardır. Bunların görevi bu şekilde uyluk kemiği, kaval kemiğinin üzerinde ayakta düz durduğumuzda, dizimizi kıvırdığımızda da bakın bu hareketle kemiğin, iki kemiğin birbirine değmesini engelleyen, yastık görevi gören, kıkırdaktan sert ama bir o kadar da esnek yapılardır. Lastik kıvamlı yapılardır. Menisküs yırtıkları spor yaralanmalarında görülebileceği gibi aşırı kilosu olan veya ters bir harekette zorlanmaya bağlı da görülebilir. Muhtelif yırtıkların olma şeklini menisküsün arkasında ve yanında işaretlemeye çalıştım. Her menisküs yırtığı farklı olabiliyor, her hasta farklı olabiliyor. Herkes aynı yırtık şeklinde gelmiyor bizlere.
Hı hı.
Menisküsün içerisindeki yırtığın yerine göre tedavinin şekillenmesi gerekiyor. Bakın hemen yan tarafta bir çapraz bağımız var. Bu da ön çapraz bağ. Çapraz bağın görevi de uyluk kemiğinin kaval kemiği üzerinde kaymasını engellemektir. Bakın ileri itekliyorum, gitmiyor. Çapraz bağ koptuğunda ise bu ayar bozuluyor ve hasta dizini öne doğru geldiğini, dizinin boşaldığını ifade ediyor bize. Şimdi aynı şekilde dizini kıvırdığında olan ağrılar da bakın burada patella adını verdiğimiz diz kapağımız bulunmakta. Bunu yandan çevireceğim şu şekilde. Bakın dizimizi kıvırdığımızda burada bir yuvası var. O yuvaya giriyor diz kapağı. Ve bu şekilde şurayla kapanıyor ve aktive ediyor orayı. Hareket ediyor.
Bu şekilde menisküsleri tanımladım. Yırtıklarını söyledim. E, menisküs yırtıkları kendilerini iyileştiremezler. Menisküs üç tip e, şekilde e, sınıflandırılıyor.
Hı hı.
Bakın şöyle göstereceğim. Sonuçta en iç kısım, en iç kısımda olan yırtıklar, şu bölgelerde olan yırtıklar. Bunlar kendini iyileştirme yeteneği olmayan bölgelerde olduğu için mecburen bunların temizlenip alınması gerekmektedir. Elimde bulunan bu e, aparat, ameliyatta kullandığımız işte bu artroskopi adı verilen kamerayla e, dizin içerisine girerek yaptığımız bir e, operasyondur artroskopi. Eklemi görmektir, yani kamerayla içeriği görmekteyiz. Zaten normalde de yaptığımız operasyon bu şekilde yandan delik açaraktan delikten içeri girmekteyiz. Ve bu delikten içeri girip en içteki yırtığı temizleyerek almaktayız. Orta bölgedeki yırtıklar dikilebilme potansiyeli olan yırtıklardır. Şu şekilde tutarsam daha iyi görünecek. En dıştaki yırtıklarsa deriye yakın olduğu için kanlanması olan ve iyileşme potansiyeli olan bölgelerdir. O yüzden bu bölgelerdeki yırtıkların iyileşme potansiyelleri vardır. Diğer kısımda da eklemlerimiz biliyorsunuz bu bölgelerde. Şöyle tutarsam daha rahat olacak.
Hı hı. Evet.
Evet. Buralarda da kıkırdakla kaplıdır. Kıkırdakla kaplı olan yüzeyler e, görülebilmektedir M R'da ve fazla yük bindiği zaman da kıkırdak hasarı veya ters bir harekette işte kıkırdak hasarları olabilmektedir. Artroskopi yöntemiyle diz ekleminin içerisine girdiğimiz zaman menisküsleri, çapraz bağı ve bu bölgelerdeki kıkırdak hasarlarını görüp bunlara müdahale edebilmekteyiz.
Bu şekilde özetlediniz.
Evet.
Peki hocam, çapraz bağ yırtılmalarını biraz daha detaylı inceleyecek olursak, özellikle yine sporculara doğru gideceğim ama <laughs> özellikle yine futbolcularda çok meydana geliyor zannediyorum ki.
Şimdi neden futbolcularda meydana geliyor?
Hı hı.
Şimdi demin az önce anlattığım mekanizmayı tekrar ben size burada maket üzerinde göstermek istiyorum müsaadenizle.
Evet. Hı hı. Tabii ki.
Şimdi bakın çapraz bağ ekrana doğru yapmak istiyorum. Şimdi çapraz bağımız bu şekilde duruyor.
Hı hı.
Görüyor muyuz? Evet. Şimdi dizimizi normal kapattık. Bu şekilde dizimiz duruyor. Hızlıca koşuyoruz. Koşma hareketi. Ben bunu indireceğim ki rahat gözüksün diye.
Evet.
Tabii bu daha çok futbolcularda oluyor ama yani kayakta da olur. Çünkü durup dönme hareketini yaptığınız zaman, onu kameramız görebiliyor mu? Durduk, mesela koşuyoruz şu an. Koştuk, durduk ve döndük. Bu hareketle hem menisküsü hem çapraz bağı zorlamış oluyorsunuz ve buradan kopuk olabiliyor. Tabii ki bu koşup durma ve dönme hareketini yaptığınız sporları siz e, aklınızda e, tahayyül edebilirsiniz. Yani bu dövüş sporlarında da olabilir. Çünkü durup dönme hareketi yapıyorlar, tekme atma hareketi yapıyorlar.
Hı hı.
Onlarda da olabilir bu.
Evet, peki hocam P R P'lere de biraz değinmek istiyorum. Özellikle menisküs yırtığında bir önemi var mıdır P R P'lerin?
Evet.
Özellikle e, P R P kullanmadan veya kullanıp iyileşen hastalarınız oldu.
Evet.
Şimdi önce P R P'nin tanımını yapmamız gerekiyor.
Aynen öyle. P R P nedir diye girelim.
Şimdi P R P, baş harfleri P platelet, R rich, P plazma.
Hı hı.
Yani trombositten zengin plazma demek.
Evet.
E, halk arasında işte P R P, T Z P olarak da kısaltılıp söylenebiliyor. Şimdi normal şartlarda bir tarafımız kesildiği zaman e, oraya e, orası kanıyor ve kabuk bağlıyor. Kabuk bağladıktan sonra orası iyileşiyor. Belki de çok küçük bir e, eğer iz varsa orası hiç e, iz bırakmadan iyileşebiliyor.
Hı hı.
Şimdi P R P tedavisinde e, koldan alınan kanın içerisindeki o pul adı verilen, trombosit denen hücrelerin oradan ayıklanmasıyla o hücreleri alıp yaralanmanın olduğu bölgeye o hücreleri götürüyoruz.
Hı hı.
Özellikle menisküsün az önce anlattığım gibi hani iyileşmeye e, potansiyeli gösterebilecek bölgeleri var menisküsün.
Evet.
Menisküs o yüzden kendini iyileştirebiliyor bazı yerlerde.
Hı hı.
Ama özel yırtıklarda, sadece en içteki yırtıkları az önce göstermiştim hatırlarsanız.
Hı hı.
En içteki yırtıkların yani P R P ile iyileşmesi de birazcık zor.
Değil mi?
Fakat kıkırdaklar için mesela aynı şeyi söylemek mümkün değil. Kıkırdaklara takviyesi olabiliyor P R P'nin. Sonuçta o trombosit adı verilen hücreler kıkırdak hücreleriyle kaynaşıp orayı kuvvetlendirebiliyorlar.
Hı hı.
Ee, yırtığın dediğim gibi dış olan kısımlarına yakın olan yırtıklarda zaten vücudun var olan bir iyileştirme potansiyeli var o bölgeyi. Ayrıca biz koldan aldığımız kanın içerisinden trombositleri ayıklayıp dizin o bölgesine de verdiğimizde e, iyileşme için bir nevi daha böyle bir şimşek çaktırmış oluyoruz o bölgede ve e, P R P'nin etkisini daha çok görebiliyoruz.
Evet. Peki hocam, kıkırdak dedik, hemen P R P'ten de kıkırdak haplarına doğru geçmek istiyorum. Ee, hapların bir etkisi var mı iyileşme sürecinde, tedavi sürecinde ne yönde ilerliyor kıkırdak hapları?
Evet. Şimdi şöyle, kıkırdak hapları, evet bu soru çok e, hala gündemde tartışılıyor.
Hı hı.
Hani doğal sağlıklı beslenme yanında takviye edici gıda olarak geçmekte biliyorsunuz bunlar.
Evet.
Halk arasında da işte köpek balığı kıkırdağı diye de geçiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi içerisindeki bulunan maddeler normal şartlarda günlük besinimizde de alınabiliyor ama yeterli miktarda alınamıyor. O yüzden takviye edici gıdalarla da e, birlikte e, kullanılıyor.
Evet.
Şimdi bu hapların içerisinde sadece kıkırdağı takviyesi olan değil, aynı zamanda ağrı kesici maddeler de eklendi. Burada isim vermek istemiyorum ama içlerinde farklı maddeler var.
Hı hı.
Hatta tek başına ikisini artık göremiyoruz. Kondroitin sülfat ve glukozamin sülfat vardı.
Hı hı.
Şimdi yanlarına başka şeyler de eklendi. Tabii ki değişik müstahzarlar var piyasada. İşte yerliler var, ithaller var. Bunlar tabii ki değişiyor fiyat ve performanslarıyla. Fakat temel anlamda bilinmesi gereken şu. İçlerinde bulunan maddeler e, kıkırdağın ve menisküsün yapısına giriyorlar. Bu yapının içerisinde e, orayı takviye ediyorlar. Tabii ki bu herkeste işe yarayıcı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Ama hastaların büyük çoğunluğunda işe yarıyor.
Evet. Kıkırdak hapları bir öneme sahip.
Evet.
Peki hocam biraz daha dize doğru yine geri döneceğim. Kireçlenmeyi konuşacağım biraz.
Tamam. Evet.
Dizlerde özellikle yaşlılar mı diyeceğim, gençler mi diyeceğim ve şikayetçiyiz dizlerdeki kireçlenmelerden dolayı.
Evet.
Nedir, nasıl oluşuyor ve tedavi yöntemi açısından nasıl bir tanıyla başlıyor dizlerdeki kireçlenmeler?
Evet. Şimdi şöyle, e, kıkırdak hasarının ilerlemesine bağlı olarak oluşuyor.
Hı hı.
E, kıkırdak hasarı ilerledikçe bu sefer dizin içerisindeki kireçlenme miktarı artıyor.
Evet.
E, hastalardan gelen en büyük şeylerden bir tanesi soru şudur. Ya hocam ben çok hareketliyim, benim dizim niye kireçlendi? Şimdi olay hareket etme olayı değil. Hareketsiz kalınca da kireçleniyor. Evet, yani o şekilde bir algı oluşmuş ama sadece hareketle e, kireçlenme kaybolmuyor.
Hı hı.
Kireçlenmeden orada kasıt eklemin yüzeyini kaplayan kıkırdağın incelmesi ve daha sonra o bölgeden kaybolması.
Evet.
E, kaybolan bölgede de kemik temasının oluşması ve bu da ağrı yapması. Yani kireçlenmeden kastımız bu şekilde oluyor. Zaten tekrar geri döneceğim menisküs yırtıklarına.
Hı hı.
İşte bazı menisküs yırtıkları kendisini iyileştiremez. İyileşen bölge değil çünkü o bölgeler. Ve e, menisküsün iyileşmeyen bölgesindeki o oluşan yırtık eğer temizlenmez ise e, yırtık daha sonra hemen üzerinde bulunan eklemin, ki bu uyluk kemiğinin hemen altı, o bölgede kıkırdak hasarlanmasına sebep oluyor. Çünkü menisküsün yırtığı o uyluk kemiğinin kendisinin üzerine gelen yere bir kapak gibi sürekli oraya temas ediyor ve orayı bir nevi tokatlıyor, vuruyor oraya ve orada kıkırdak dökülmesine sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Bu da ağrı yapıyor hastada. Ve kireçlenme dediğimiz olay bu. Tabii ki kireçlenme ile kendi aşamasında dört aşaması var e, hastalık olarak. E, üçüncü ve dördüncü seviyede artık kaçınılmaz e, protez platin konması, işte kapak değiştirme ameliyatına kadar giden sonuçlar olabiliyor.
Hı hı. Peki hocam biraz protezi de açmak istiyorum. Tedavi sürecinde özellikle babaannemde de şu anda izliyordur. Platin var.
Evet.
Dizindeki ağrılardan dolayı ve o kireçlenmeden dolayı protez yani platin takıldı. Peki platin hastalarda olumlu sonuçlar veriyor mu? Gerçi bizde olumlu bir sonuç, artık gayet rahat bir şekilde hayatını sürdürüyor, rahatladı.
Rahatlamıştır. Evet.
Platin olayı nasıl ilerliyor dizdeki kireçlenmede?
Şimdi kireçlenme evresi ilerledikçe artık belli bir süreden sonra artroskopik olarak kireçlerin hepsini temizlememiz mümkün değil.
Hı hı. Evet.
Zaten dizin içerisinde bulunan menisküs ve kıkırdak yapıları eğer kapalı ameliyatla girip temizlendikten sonra bu hastanın kilosuna, yaşına göre tabii ki değişebiliyor. E, fakat biz genelde altmış yaş altına e, dize platin koyma, protez koyma ameliyatını çok tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki koyulabiliyor. E, niye koyulabiliyor? Eskiden bize de hep bu şekilde e, bir öğütlenme şeklinde geldi bu bilgi ama e, protez teknolojisi çok ilerledi.
Evet.
E, kullanılan materyallerin e, cinsleri çok ilerledi, teknoloji çok ilerledi. O yüzden içeriye yerleştirilen platinin bir on beş yirmi yıl ömrü zaten var.
Uygun koşullarda, uygun şekilde yerleştirilmiş platinlerde eğer bir sorun çıkmazsa, hasta kaynaklı sorunlar da var biliyorsunuz. Normal ömrü artık on beş yirmi yıl gibi bir süreç. O yüzden dize yerleştirilen protezin artık yaşları bir elli beşli yaşlara, ellili yaşlara kadar düşmüş diyebiliriz. Protez konduktan, yerleştirildikten sonra da hastanın eğer uyumu güzelse ömrünün sonuna kadar o protezi kullanabilir.
Bu şekilde hayatını sürdürebilir.
Evet, ağrısız bir şekilde hayatını giderebilir.
Ağrısız bir şekilde. Çok güzel hocam. Aslında biraz da bizim e, faydalı nimetlerimizden bir tanesi platin. Peki her hastalıkta, her yaralanmada veya karşınıza çıkacak her şeyde erken teşhis çok önemli. Peki dizdeki kireçlenmeden tutalım yaralanmaya kadar erken teşhisi genel anlamda tanı olarak anlatacak olursanız ne kadar bir öneme sahip?
Elbette. Şimdi hastaların e, bir yaralanma olduğunda hemen böyle bir tedavi başlama şeyi var e, Türk toplumunda.
Hı hı.
İşte ağrı kesici alalım, e, merhemimizi sürelim gibi veya direkt eczaneye gidelim, işte doktora gidelim, yazdıralım işte şeklinde. Yani tabii ki bu, bu, bu şekilde şeyler oluyor ama e, ben özellikle izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Özellikle diz yaralanmalarında e, dizinizde şişlik oluşuyorsa, dizinizde morluk oluşuyorsa, dizinizi hareket ettirmekte, yani dizinizi kıvırmakta, yere çömelirken harekette kısıtlılık oluyorsa, dizinizde takılma, ki buna biz mekanik semptom deriz, dizde takılma oluyorsa, kilitlenme oluyorsa mutlaka bir ortopedi uzmanına başvurmalarını rica ediyorum.
Hı hı. Ama her konuda olduğu gibi erken teşhis sizde de çok önemli ve şu soruyu da direkt sormak istiyorum.
Evet.
Hocam geç kaldığınız şeyler oldu mu? Hastalıklar oldu mu? Yani tedavisi mümkün olmayan ağrılar vesaire hastalıklar karşınıza çıkıyor mu günlük hayatta inceleme yaparken?
Şimdi yani tedavisi imkansız gibi olan artık ağrı kalmadı gibi bir şey.
Hı hı.
Çünkü ağrının kaynağını bulursak, ağrının kaynağına yönelik bir tedavimizi yaparsak ağrıları yok edebiliyoruz. Evet, evet.
Direkt çözüme kavuşturabilirsiniz. Peki İstanbul'dan bir izleyenimiz yazmışlar hocam. Biraz soğuğa doğru bunu yormuşlar. Ben de direkt notumu düşüyordum. Ee, diyor ki hiçbir e, hareket yapmadan, yani hiç zarar vermeden ayağımda ve dizimde ağrılar mevcut. Doktora gittim, krem verdi tarzı bir cümle kullanmış.
Hı hı.
Ben onu düzenliyordum. Biraz kısa tuttunuz, o yüzden tamamını getiremedim. Ee, hiçbir şey olmadan ağrı oluşur mu? Yani e, bunu soğuğa da yormuş biraz. Kış ayları geldi, üşütüyor muyuz acaba tarzı oraya doğru da gitmiş.
Şimdi evet. Şimdi ailede romatizma öyküsü var ise veya romatizmal bir hastalığı var ise zaten biliyorsunuz soğuk havalar bunları tetikliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani hiçbir şekilde yaralanma olmaksızın, e, eğer başka bir sebep de yoksa, özellikle obezite gibi veya ters bir hareket gibi, mesleki bir hareketi veya bir şeyi yoksa oluşan soğuk havalarda oluşan ağrılar romatizma habercisi olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bir romatizma uzmanına gözükmesinde fayda var.
Buradan da iletmiş olalım izleyenimize. Peki hocam, belki konuyla alakalı bilginiz yoktur ama ben yine de yöneltmek istiyorum. Az da olsa çok da olsa bilginizi almak istiyorum. Kramplardan çok az bahsedeceğim.
Evet.
Bizim de biraz <laughs> şikayetçi olduğumuz konulardan bir tanesi.
Tamam.
Yine sporculara gidelim mi? Futbolcuların <laughs> böyle başının dertte olduğu bir konu. Sürekli kramp giriyor. Neden kramp? Hatta onlara değil, günlük hayatta bizlere bile bazen aniden kramp girebiliyor.
Evet.
Bunun sebebi nedir hocam? Kramplar neden oluşuyor?
Şimdi sporculardan başladık, sporculardan devam edelim.
Hı hı. <laughs> Evet.
Şimdi sporculardaki kramp girme olayının iki türlü açıklaması var.
Hı hı.
Ee, bir, e, oksijensiz solunum yaptırdıkları zaman kaslarına, ki bu e, süreç kontrolsüz olabiliyor veya bir hırs e, sebebiyle olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Laktik asit dediğimiz e, enerji elde etmesinde, kasın elde enerji elde etmesinde e, kullanılan bir yolağın en sonunda ki oksijensiz olarak kullanıldığında laktik asit birikir. Bu laktik asitin birikmesi de ağrı yapar. Çünkü niye ağrı yapıyor?
Evet.
Beni artık çalıştırma diyor bu kas. Fakat işte yarışmadır, hırstır, onu bilemiyoruz. Sporcularımızda oluşan bu ağrı laktik asite bağlı. Laktik asit nasıl ortadan kalkar? İstirahatle ortadan kalkar. Bu orta, istirahatle laktik asit ortadan kalkınca ağrı da ortadan kaybolur. Ama diğer türlü olan ağrı da e, bizlerde gözüken ağrılar ters harekette olabilir.
Hı hı.
Yani siz e, sürekli çalışmayan bir kasınızı, özellikle yüzmeyle e, uğraşırken, hani yüzerken ayak baş parmağının altına veya işte bileğinizin oraya bir kramp girer. Hemen oradaki e, bir çimdiklemeyle veya başka bir yeri bir acıtarak o krampı ortadan geçirirsiniz. Kaybedersiniz yani. Bu olabilir. O ters hareketten olduğu için olur.
Hı hı.
Kas birden ani hareketle kasıldığı için kramp girer. Üçüncü olarak da giren e, kramplar ya da ağrılar e, magnezyum ya da kalsiyum eksikliğinden olabilir. Tabii bunun araştırılması gerekir. Hani hormonsal bir sebepten dolayı mı kalsiyum eksik, yoksa almaya bağlı mı bir eksiklik? Yani ben güneşleniyorum, güneşe de çıkıyorum, yoğurdumu, peynirimi, sütümü de yiyorum. O zaman niye benim kalsiyumum eksik? Evet, o zaman onun araştırılması gerekiyor. Vücut niye kalsiyum tutmuyor? Hormonsal bir durumum var, bağırsaklarla ilgili emilim bir problemim var? Bunun ortaya konması gerekiyor.
Hocam toplumda bir de şöyle bir algımız da var bizim. Ben bunu da yöneltmek istiyorum. Belki yanlıştır. Bol bol soda için denir. <laughs> Kramp girenlere. Bu doğru mudur hocam soda konusu?
Şimdi Şimdi işte o sodanın içerisinde biliyorsunuz kalsiyum var, işte magnezyum var.
Evet. Hı hı.
Bunlar tabii ki eğer sebep oysa oradaki kalsiyum ve magnezyum açığını vücut oradan toparlayabiliyor. Bunlar sonuçta mineral yönünden zengin sıvılar.
Hı hı.
Ama tabii ki çözüm değil. Yani o neden kayboluyorsa onun peşine gitmek gerekiyor.
Evet.
Mesela kalsiyum eksikliği özellikle işte menopoz döneminde olan e, bayanlarda, e, kadınlarda görülen bir hastalık. Yani osteoporozda e, görülen kas ağrılarından birçoğu da kalsiyum eksikliğine bağlı.
O yüzden tüketelim mi hocam sodayı bol bol?
Evet. Yani o bu şekilde söylemem çok doğru olmayacak. <laughs> Yani kramp girdi hemen git soda iç şeklinde değil de hani etkisi oluyordur.
Evet. Ama yine bir etkisi oluyor hocam. Ben denedim, <laughs> ben denedim, iyi geliyor.
Evet. Oluyordur.
Buradan da birazcık önermiş olalım ama tamamen de önermiyoruz. Hocam çok teşekkür ediyorum böylesine güzel bilgileriniz için. Son olarak hem bugüne ilişkin hem de bu rahatsızlıklara ilişkin neler aktarırsınız?
Rica ederim. Şimdi öncelikle Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Hani cümleye öyle başlayamadık ama e,
Hocam bölüyorum hemen. Ee, arkadaşım da uyarıyor. Soru gelmiş zannediyorum ki. Eşimin belinde kitle var diyor izleyenimiz. Ozon tedavisi işe yarar mı diye yöneltmiş hocam. Ee, kapatmadan eğer bilginiz varsa bununla ilgili de ufak bir bilgi alalım.
evet. Yani kitle olarak görünmesi o biraz daha farklı.
Hı hı.
Ee, eğer kitle varsa mutlaka bir ozon gibi değil de o kitlenin adının konabilmesi için oradan biyopsi adını verdiğimiz bir küçük bir parçanın alınarak öncesinde veya direkt cerrahiyle komple kitlenin kendisinin çıkarılması gerekebilir.
Hı hı.
Kitlenin bulunduğu yere göre değişebilir bu. Ama biyopsi olmadan, adı konmadan bir ozon tedavisini falan önermiyorum.
Buradan izleyenimize teşekkür ediyoruz. İzlediği ve takip ettiği için cevabını da iletmiş olduk. Hocam yarım kalmıştı cümleniz. Buyurun devam edin isterseniz.
Şimdi evet, e, Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum.
Kapanışa doğru giderken. Çok teşekkürler.
Onun dışında e, kış mevsimindeyiz.
Hı hı.
Yaralanmalara e, sebebiyet vermemek için mutlaka önlemimizi alıyoruz. Dikkat ediyoruz. Kontrolsüz spor yapmıyoruz. E, dizimiz şişerse, morarırsa, hareket kaybı olursa, kısıtlılık olursa ortopedi uzmanına, ilgili uzmana müracaat ediyoruz. Gerekirse M R'ımızı çektiriyoruz ve takibini yapıyoruz.
Hı hı. Hocam çok teşekkürler. Böylesine güzel bilgileriniz için iyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki bu güzel bilgileri bizlerle paylaştınız.
Sağ olun.
Evet efendim.